Merhaba, Kar-Ser Teknik Endüstriyel Mutfak Servisi sıfır beş yüz otuz iki altı yüz yirmi sekiz otuz sekiz kırk bir. Müşterimiz bizi aradı. Elinde arızalı bir bulaşık makinesi olduğunu söyledi. Bakım talep etti. Biz de kendisine gittik. Cihazın burada bakım yapılamayacağını söyledik. Kendisine konsinye bir ürün bırakarak, müşterimiz mağdur olmasın diye konsinye bir bulaşık makinesi kurarak kendi cihazını atölyeye bakıma aldık. Gördüğünüz gibi her tarafını soyduk, komple çıkardık. Bu cihaz elektronik kartlı bir cihazdı. Bu cihazı mekanik, daha az arıza yapma imkanı olan mekanik sisteme çevireceğiz. Müşterimizde bizim makinamız var. Şu an müşterimiz mağdur değil. Ee, bu cihazın onarımı bittiğinde müşterimize biz bu cihazı kuracağız ve kendi cihazımızı oradan alacağız. Sizin de böyle bir cihaz için bakıma ihtiyacınız varsa, yerinde değil atölyede komple genel bir bakım istiyorsanız konsinye cihazımızı kuruyoruz. Sizin cihazınızı atölyemize alıyoruz. Cihazınızın onarımı bittiğinde tekrar cihazınızı getirip kendi cihazımızı alıyoruz. Kar-Ser Tekniği tercih edebilirsiniz. Kar-Ser Tekniğe nasıl ulaşırsınız? sıfır beş yüz otuz iki altı yüz yirmi sekiz otuz sekiz kırk bir nolu telefonu arayarak destek talep edebilirsiniz. Bizler İstanbul Anadolu Yakası, Şile, Gebze, Ümraniye, Kartal, Pendik, Anadolu yakasında, İstanbul Anadolu yakasında her tarafa hizmet vermekteyiz. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Sağlıklı günler dileriz.